Evet, merhabalar hepinize. En son Lichess'in tanıtımını yapmıştık. Satrançın temel prensipleri bölümünü anlatmıştık yeni başlayan birisi için. Şimdi tekrardan bir girelim. Bir bakalım acaba burada sizler için ekstradan anlatabileceğim şeyler olabilir mi? Taş yeme, bunu biliyoruz zaten. Savunmayı biliyoruz. Savunma, aslında savunma ile ilgili birkaç tane örnek yapabiliriz anlatarak. Şimdi fil kalemi almak istiyor. Burada kalemi kaçmam gerekiyor. Mesela piyonla filin yolunu kapatabilirim ama piyonun koruması olmadığı için fil gelip piyonu bedavadan alır ve tekrar kaleyi ister. Bu yüzden kaleyi direkt kaçmak daha mantıklı. Şimdi burada vezirim atı almak istiyor. Atımın kaçabileceği yerlere bakıyorum. Evet, buralara buralara kaçabilir. Ama nereye kaçarsa vezirim onu alamaz. Bakın eğer buraya ya da buraya ya da buraya ya da buraya kaçarsa vezir çapraz gidebildiği için buraları tutmuş. Buralarda alır ama diğer bölümlerde şu G8, H7, H5 ve G4 karelerinde bir problem yaşamayız. 3 yıldız aldık. Bu çok önemli. Savunmanın bir başka teması. Biraz önce hep kaçıyorduk. Kaçma var. Bir de koruma var. Şimdi vezir atı almak istiyor. Şimdi atı kaçamam. Gelemiyorum. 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 Yani gelirim ama vezir gelip alır. Atı kaçamıyorsam burada ne yapmamız gerekiyor? Atı korumamız gerekiyor. Hemen kalemizi getiriyoruz buraya ve atımızı koruyoruz. Şimdi yine aynı şekilde koruma yapacağız. Vezirim hem piyonu hem de fili almak istiyor. Piyonun bir adım sürdüğüm zaman piyonun veziri koruyor. Bakın biraz önceki formata benziyor. Fil kale. Tabii ki satranç oyununda düşünmemiz gerekiyor. Düşünerek oynamamız gerekiyor. Bu konumlar oyun içerisinde karşımıza çıkacak. Kalemizi almak istiyor. Kaleyi kaçabilir miyim? Bakıyorum. Eğer buraya gelirsem buradaki kale beni alır. O zaman kaleyi kaçamıyorum. Ne yapabilirim? Araya taş kapatabilir miyim? Buna bakacağız. Mesela fili kapatırsam gelir dümdüz bedavadan alır. O zaman fili kapatamıyorum. Atı kapatırsam onu da alır. Atı böyle kapatsam alır. Ve o zaman piyonu kapatırsam, fil alırsam ben de onu alabilirim. Yani taşımı korumalı koyuyorum. Araya da taş kapatmış oluyorum. Buna da yöntemi deniyor. Evet, devam ediyorum o zaman. Savunmayı bitirip çarpışmaya geçelim. Şimdi çarpışma konusu şu. Taşı istemek. Şimdi o benim taşımı yemek istiyor. Yani burada önceliğimiz ne olacak? Taşı almak mı yoksa kaçmak mı? Şu an o beni almak istiyor. Bu yüzden kaçıyorum. Şimdi ne yapacağım? Gelip onun kalesini tahtadan alacağım. Burada peş peşe beyazlar hamle yapıyorlar sürekli. Bakın aynı şekilde. Şimdi o beni almak istiyor. Mesela böyle yaparsam gelip alacak ya da gelip böyle alacak. Bu yüzden ilk başta koruyorum. Korudum. Sonra direkt alırsam eğer kale gelip benim filim alır. Bu yüzden direkt alamıyorum. Ne yapıyorum? Fille kaleyi istiyorum. Şimdi bunu aldım. Bunu aldım.
Evet, devam ediyorum. Şah çekme. Şah çekme çok önemli arkadaşlar. Ben burada şu şekilde anlatıyorum. Kalemizin elinde iki kova sıcak su var. Bu sıcak suların birini yatayına, birinde dikeyine döküyor. Tabi bu sıcak su döktüğü yerde eğer şahımız varsa şahımız yanıyor ve kaçmak istiyor. Doğru yere kaçmamız lazım. Şimdi mesela kalemin elinde iki kova sıcak su var dedik. Sıcak suları birini buraya dökmüş, diğerini buraya dökmüş. Peki bunlardan hangisine gelirse şahımızın üzerine sıcak su döker. Buraya gelirse sıcak su döker, buraya gelirse sıcak su dökmüş olur. Ama bunlardan bir tanesi doğru. Çünkü şuradaki filim bakın ne yapıyor? Burayı koruyor. Eğer ben kaleyi buraya gelirsem fil gelir beni alır. Bu yüzden burası yanlış. Doğru cevap neresi? Kaleyi buraya geliyorum. Hiçbir tehdit yok. Şahın üzerine sıcak su dökmüş oluyorum. Evet. Yine benzer bir konu. Vezirimin yani kaleden daha farklı olduğu için elinde 3 kova sıcak su var. Böyle düşünün. Birini yatayına, birini dikeyine, öbürünü de çaprazlarına döküyor. Ve bu çaprazlarına dökmesi de önemli bizim için. Bu yüzden ne yapacağız? Şah çekebildiğimiz yerlere bakacağız. Evet, şahım bakın buradan şah çekebilir. Buradan şah çekebilir. Buradan şah çekebilir vezir. Şimdi bunlardan eğer buradan şah çekerse at gelir alır. Bu yüzden buradaki şah çekiş yanlış oldu. Buradan şah çekerse at gelir alır. Buradan şah çekiş yanlış oldu. Ama buradan şah çekersek bakın bu şekilde şahımızın üzerine sıcak su döküyoruz. Peki şahımızın üzerine sıcak su döktüğümüzde ne yapacağız? Ne olacak? Evet. Bu da şahtan kaçış. Mesela vezir gelmiş şahımızın üzerine sıcak su dökmüş. Şahımızı kaçıyoruz. Evet. Bakın şimdi vezir gelmiş yine şahımızın üzerine sıcak su dökmüş. Ama şah istediği her kareye öyle giremez. Neye bakacağız? Şahımızın güvenli kareleri. Mesela bakın. Kale burayı sıcak suyla doldurmuş. Kale burayı sıcak suyla doldurmuş. Fil burayı burayı sıcak suyla doldurmuş. Çapraz gittiği için. Vezirim burayı burayı bakın çapraz gidebildiği için ve şu bölümü sıcak suyla doldurmuş. Evet, boşta kalan tek bir kare var. O da burası. Şahımız nereye gidebiliyor? Sadece buraya gidebiliyor. Evet, bakalım. Şimdi şah çekilmiş. Şah buraya gelemez. Kale var. Buraya gelemez. Kale var. Buraya gelemez. Kale var. Şah hiçbir yere gidemiyor. Zaten bu bölümde hareket edemez çünkü kale her iki tarafı da tutmuş. Bu yüzden ne olacak? Şahımız hiçbir yere kaçamıyor. Ne yapacağız? Araya taş kapatacağız. Evet, şah çekildi. Evet, şimdi şunları bir göstermek istiyorum. Bir kaç.
Evet, bu da kaç. Kaçabiliyoruz. 2. Araya taş kapat. Perdeleme yöntemi. 3. Şah çeken taşı al. Kaç, ye, kapat diyoruz biz. Burada da alma var. Bakın şahım buraya kaçamaz, at koruyor. Buraya kaçamaz, at koruyor. Buraya gelemez. Fil var. Bulunduğu yerde de bulunamaz. Ne yapacağız? Hiçbir yere gidemiyor. Bu durumda şah çeken taşı alabiliyor muyuz ona bakacağız. Kim şah çekiyor? Filimiz şah çekiyor. Gidip onu alabiliyoruz. Bakalım. Yine aynı şekilde şah çekilmiş. Şimdi burada bakın vezir şu şekilde sıcak su döküyor. Piyon olmasaydı vezir de şah çekecekti. Piyonla atı alabilir miyim? Alamam. Çünkü bu piyonumun bulunduğu yere, bulunduğu konuma açmaz deniyor. Bu yüzden ne yapacağım? Bu atı buradan almam lazım. Çünkü şahımın kaçacak yeri yok. Kaçamaz, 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 kaçamaz. Araya taş kapatabilir miyiz? At taşların üzerinden atladığı için atla şahın arasına taş kapatılmaz. O zaman atı almamız lazım. Bununla alamıyoruz. Açmaz da başka hangi taşımızı alabiliriz? Burada bir atımız varmış. Gelip atımızla alabiliriz. Peki bunların hiçbirini yapamıyorsak mesela şöyle göstereyim. Şah dedik. Şahımızın kaçacak yeri yok. Biz buna mat diyoruz. Bakın tekrardan gösteriyorum. Şah çektiğimizde şah kaçamıyorsa, yani kaçamıyorsa, şah çeken taşı alamıyorsa, araya taş kapatamıyorsa bu durumda oyun bitmiştir. Şah ve mat. Evet bakın mesela burada bakın şah buraya gelemiyor, buraya gelemiyor, buraya gelemiyor. Şimdi bununla alıp şah dersem şah da gelir alır ya da kale gelir alır. Ne oldu? Şah bitti. Ama atla ben bu şekilde şah dersem şahımın kaçacak yeri yok. Biz buna boğmaca matı diyoruz. Bakın buradan şah diyorum. Şah kaçamıyor. Araya taş kapatamıyoruz. Şah çeken taş alamıyoruz. Bunun adı boğmaca matı. Evet yine benzer bir konu. Vezir burayı böylece sıcak suyla doldurmuş. Ama tabi burada bizim ilgilendiğimiz bölüm şahın çevresi. Bu yüzden buraya, buraya, buraya gelemiyor şah. Şimdi kaleyi ben buraya getirirsem kale de burayı böyle sıcak suyla dolduracak. Ve buralara da gidemeyecek şah ve mat. Ama mesela veziri buraya getirseydim buradan şah çekecektim. Ama biraz önce vezir buraları sıcak suyla dolduruyordu. Artık doldurmuyor. Buraları dolduruyor. Bu yüzden buraya ya da buraya kaçabilirdi. Bu yüzden ne yapıyoruz? Doğru cevabımız kale H8 şah ve mat.
Evet, devam ediyorum. Artık temel prensipleri bitirdiğimizi düşünüyorum. Temel prensipleri bitirdikten sonra orta düzey seviyeye geçebiliriz. Orta düzey seviyede bizi ilgilendiren çok önemli tahta düzenini biliyoruzdur eminim. Taşların tahtaya dizilişi, rok atma, geçerken alma ve pat bölümü var. Bunları da bir sonraki videomuzda tekrardan sizlere anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.